Değerli izleyenler, tekrar merhaba.
Sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Libya'dan, kendi ülkesinden kalkıp Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ün yanında yer almak üzere buraya gelen Şeyh Senusi, tarihi ismiyle bu. Şeyh Hüseyin Senusi. Türk değil, Müslüman. dört yüz kırat Müslüman. Sahabi gibi bir Müslüman. Ve biz burada Kurtuluş Savaşı'na başlarken Libya'da İtalyanlara karşı Kurtuluş Savaşı'nı veriyor. Bağımsızlık Savaşı. Ve Libya'da Bağımsızlık Savaşı'nı veren Ömer Muhtar, yakın dostu, manevi olarak da Sünusi veya Senusi telaffuz farkıyla ona bağlı. Ona rağmen orayı bırakıyor, Anadolu'ya geliyor. Şimdi bunu iyi dinleyin. Kurtuluş Savaşı'nın Kur'ani Boyutları üç ciltlik kitabım. O yayınlanmadı daha. Orada bir Senusi yazmışım. Onun için de ben bu milletten bir teşekkür beklerim. Yayınlanmadı daha ama yayınlanacak yakında. Yani kitap bitti sayılır. Diyorlar ki nereye gidiyorsun ya? Biz burada Kurtuluş Savaşı veriyoruz. Evet, takdir ediyoruz, tebrik ediyoruz, dua ediyoruz Anadolu'daki Bağımsızlık Savaşı'na da, ama bizim kendi ülkemiz burada söz konusu. Şimdi dinleyin. Bu manevi mertebesi olan, herkesin elini ayağını öptüğü, bu irfan, bu maneviyat, bu ilim önderi şahıs ne cevap veriyor? Diyor ki onu ben de düşün. Ben de tabii ki burada kalacaktım, kendi ülkemde. Ama diyor, Hazreti Peygamber bana tecelli etti. Bunu diyen sıradan bir adam değil. Bana tecelli etti. Her tecelli ettiğinde eli öperdim ve sağ elini uzatırdı bana diyor. Bu son tecelli edişinde sol elini uzattı. Garibime gitti diyor. Sordum. Ey Allah'ın elçisi, mutadınız bana sağ elinizi lütfetmekti. Neden bu, bu sefer sol elinizi uzattınız? Cevap.
Hazreti Peygamber cevap veriyor. Sağ elimi te ya Rabbim ya. Sağ elimi diyor Anadolu'da Mustafa Kemal'e verdim. Sol elim boş, onu sana veriyor. Bunun üzerine ben diyor Anadolu'ya gidiyorum, Mustafa Kemal'in yanında yer alacağım. Geliyor ve Kurtuluş Savaşı'nın bana göre manevi lideri olarak rol alıyor. Büyük Atatürk'ün verdiği her görevi yapıyor. Irak'a koşuyor, oraya koşuyor, buraya koşuyor, çalışıyor, kongreler tertip ediyor.
Şimdi değerli izleyenler, gördüğünüz gibi olay bu. Ben dün bunu Mustafa Hoca'ya sordum. Ya dedim bak şu konuya girelim mi? Mustafa Hoca dedi ki girelim ama orada da bir şey belirtelim. Mustafa Hoca, eğer ki bu tip rüyalar, ilhamlar bir değer ifade ediyorsa bunlar Atatürk'te de var. Yani bu yoldan Atatürk'ü vuramazlar.
Evet.
Benim arşivimde çakılı bunlar. Daha bunun sonu yok, bir sürü.
Tamam, size.
Teşekkür ederim. Hocamızı bize yeniden sunduğunuz için çok değerli sözler söyledi.
Evet. Şimdi ben burada birkaç eserden bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Değerli izleyenler, şimdi Mustafa Hoca'nın önünde bir kitap var. Üç ciltlik bir çalışmanın tek ciltte bir özeti gibi düşünülebilir o.
Evet. Bu kitabın gösterelim bunu.
Onu bir gösterelim.
Bu kitabın dikkatle okunması lazım. Biraz önce konuştuklarımızı da dikkate alarak. Evet.
Kur'an penceresinden Kurtuluş Savaşı'na bir bakış.
Evet.
Bir kitaptan daha bahsetmek istiyorum ben. Sebebi şu. Yaşar Nuri hocamız o eseri için Bağımsızlık ve Aydınlanma Savaşı'nın aydınlanma kısmının devamı diyor. İslam Nasıl Yozlaştırıldı kitabı. Onu getirmeyi unutmuşuz. Bir tane daha var. Ebu Zer kitabı. Bu kitap da bu bakımdan çok önemli. Bütün bunların hepsini çok genel olarak ele alıp bütün bir İslam tarihi sürecini okuyabileceğiniz de İmam-ı Azam Ebu Hanife kitabı var.
İmam-ı Azam'ın e, yani konumuz üzere bağlantı kuracağımız e, bir husus var. E, bunu da zaten İslam düşünce tarihinde böyle bir bakış açısını yakalayan ilk kişidir merhum Yaşar Hoca.
Hı hı. Hı hı.
İmam-ı Azam'ın hasletleri Atatürk'ün icraatları bunların ikisini paralellik kurarak o hasretlerin uygulanması olarak gösterdi. Ve bu o dönemde o kitap tartışılırken o ortalık ayağa kalkmıştı. Böyle çok basit, böyle sıradan, boş boş bazı şeyler duyduk. Dediler ki efendim İmam-ı Azam kaçıncı yüzyıl, Atatürk kaçıncı yüzyıl? Şimdi kafaya bakar mısın? Yani bağlantılar. Şimdi böyle bir kafadan hep bahsediyoruz. Kur'an'ın ayetler arası bağlantılarını şey be, bekleyebilir miyiz?
Bilmiyor. Hiç okumamış ki zaten. Bekleyemez.
E, tarihte de bu bağlantıları bekleyemez.
Oku.
E, Halkımızı, sevenlerimizi bu çalışmalara destek olmaya davet ediyorum. E, kendilerine saygılarımı sunuyorum. Tüm izleyenlerimizin. E, herkes Allah'a emanet ediyorum.
Çınar'ın gölgesinde bu şekilde bitti değerli izleyenler. Hepinizi Çınar'ın gölgesinde bu mücadeleye bekliyoruz, davet ediyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Güzel oldu.
Oldu. Evet, tamam.
Hazreti Peygamber cevap veriyor. Sağ elimi te ya Rabbim ya. Sağ elimi diyor Anadolu'da Mustafa Kemal'e verdim. Sol elim boş, onu sana veriyor. Bunun üzerine ben diyor Anadolu'ya gidiyorum, Mustafa Kemal'in yanında yer alacağım. Geliyor ve Kurtuluş Savaşı'nın bana göre manevi lideri olarak rol alıyor. Büyük Atatürk'ün verdiği her görevi yapıyor.
İslam'a ve Mustafa Kemal'e aynı andaki saygı ve sadakatimize güvenir.